Değerli izleyiciler, bu video bölümünde üniversiteye ilk başladığımda edebiyat alanına ısınmamı sağlayan şair ve yazarlardan bahsedeceğim. Bir de şu an itibariyle şu andaki duruma göre değerlendirme yaptığımda yirminci yüzyılda yaşayan şairlerimiz içerisinde en çok sevdiğim on beş şair ismini belirteceğim. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum ki bilim, kültür, sanat alanındaki çalışmalar yapan insanlar hakkında değerlendirmeler yaparken insanların görüşlerine saygılı olmalıyız. Öncelikle bunu belirtmek istiyorum. Bir de olaya sanat açısından bakmak gerekiyor. İdeolojik saplantı içerisinde olmamalıyız. İnsanların görüşleri farklı farklı olabilir. İdeoloji ne demekti? Kısaca söyleyeyim. Dünya görüşü, düşünceler bütünü demek. Bilim, kültür, sanat adamlarını, yazarları değerlendirirken ideolojik saplantı içerisinde olmamalıyız. Olaylara genel anlamda evrensel nitelikte bakmalıyız. Çünkü herkes bizimle aynı görüşü paylaşmayabilir. Herkesin farklı görüşü olabilir. Bunları dikkate almamız gerekiyor. Daha önceki video bölümlerinden birinde belirttiğim gibi üniversite sınavını kazandığım sırada edebiyat branşıyla pek ilgim yoktu. Üniversiteye ilk başladığımda şair ve yazarları hızlı şekilde takip etmeye başladım. bin dokuz yüz doksan yedi yılı itibariyle ilk etapta şiirlerinden çok etkilendiğim ve beni edebiyata hızla alıştıran bazı şairler şunlar olmuştu. Mehmet Akif Ersoy, Yahya Kemal, Namık Kemal, Ziya Paşa, Yunus Emre, Karacaoğlan, Ahmet Haşim, Orhan Veli Kanık, Cahit Sıtkı Tarancı, Faruk Nafiz Çamlıbel, Orhan Seyfi Orhon ve benzeri. Ancak zamanla birçok değerli şairleri tanıma, takip etme imkanım olmuştur. Üniversiteye ilk başladığımda eserlerini okuduğum ve çok takdir ettiğim bazı yazarlar ise şunlar olmuştu. Ömer Seyfettin, Reşat Nuri Güntekin, Refik Halit Karay, Yakup Kadri Karaosmanoğlu, Yavuz Bahadıroğlu ve benzeri. yirminci yüzyılda yaşayan şairlerimiz içerisinde en çok sevdiğim on beş şair ismini söyleyeceğim.
Evet, bir Mehmet Akif Ersoy, iki Yahya Kemal Beyatlı, üç Ahmet Haşim, dört Necip Fazıl, beş Faruk Nafiz Çamlıbel, altı Aşık Veysel Şatıroğlu, yedi Abdurrahim Karakoç, sekiz Orhan Seyfi Orhon, dokuz Rıza Tevfik, on Cahit Sıtkı Tarancı, on bir Orhan Veli Kanık, on iki Orhan Şaik Gökyay, on üç şu anda şiirler yazmaya devam eden, şiir kitapları çıkaran kendi arkadaşım Özgür Çoban, onu da belirteceğim. Afyonkarahisarlı aslen. Sonraki videoların birinde birkaç şiirini okuyacağım. <clears throat> on dört Necmettin Halil Onan, on beş Arif Nihat Asya. Şimdi az önce bir şey söylemiştim değerli izleyiciler. Demiştim ki şair yazarları değerlendirirken, bilim, kültür, teknoloji alanındaki insanlarımızı değerlendirirken ideolojik saplantıya saplanmamak gerekir. Mesela bir edebiyat öğretmen arkadaşıma soruyorum, yirminci yüzyıl şairlerini en çok hangisini seviyorsun diye. Arkadaş diyor ki Mehmet Akif ve Yahya Kemal diyor. Pardon, Mehmet Akif ve Necip Fazıl diyor. E niye böyle düşün diye soruyorum mesela. Diyor ki benim dünya görüşüm bu şekilde. Peki diyorum Yahya Kemal Beyatlı'nın şiirlerinde hiç İslami motifler yok mu diyorum. İslami ögelere, düşüncelere yer vermemiş mi? Mesela diyorum ki Süleymaniye'de Bir Bayram Sabahı adlı şiiri var. Evet, tarihi Süleymaniye Camii'nde bayram namazına katılmış. O anda manevi bir coşku yaşamış. Yüzlerce kişinin camiyi doldurduğunu görünce büyük bir coşku yaşıyor Yahya Kemal. Hatta ön safta oturan yaşlı birisini görünce sanki Barbaros Hayrettin Paşa'nın ordusunda görev almış bir asker gibi düşünüyor onu. Coşkulu bir şekilde şiirini yazıyor. Veya ne bileyim bir gazelde şunu söylüyor. Sultan Selim'i evveli rağmetmeyip ecel, fethetmeliydi alemi şanı Muhammed'i diyor. Yani Yavuz Sultan Selim keşke erken ölmeseydi de diyor, İslamiyet cihana hızlı bir şekilde yayılsaydı diyor. Yani Yahya Kemal'in şiirinde de İslami motiflere yer verilmiştir. Dolayısıyla ideolojik saplantı içinde olmamalıyız. Ben mesela kendim şair ve yazarları severken gözlemlerime göre hareket ediyorum. Yani ortaya koydukları esere bakıyorum, değerlendirmemi yapıyorum. <clears throat> Şimdi genel anlamda değerlendirme yapılacak olursa edebiyatçıların en çok sevdiği gelmiş geçmiş en usta Türk şair olarak genel anlamda Fuzuli gösteriliyor. Fuzuli on altıncı yüzyılda Irak'ta yaşamış, Azeri şivesine bağlı, Azeri sahasına bağlı bir şairimiz. Tabi böyle bir genelleme yapmak çok doğru değil. Fuzuli tabi çok takdir edilen bir şair.
Ama şimdi şiirler konuları bakımından bölümlere ayrılıyor biliyorsunuz. Lirik şiir, epik şiir, pastoral şiir, didaktik şiir, satirik, bir de dramatik şiir. Şimdi Fuzuli'nin hiç epik şiirini biz görmüyoruz. Mesela Mehmet Akif Ersoy Çanakkale Şehitleri adlı şiiri yazmış. Yahya Kemal bu konuda usta. Arif Nihat Aslan'ın başarılı şiirleri var. Yani genelleme yapmak doğru değil. Fuzuli'nin de yaşadığı dönemde Osmanlı'nın tabii ihtişamlı bir dönemi, o dönemde savaş kahramanı konulu şiirler yazdığını biz pek görmüyoruz. Bazı edebiyat otoritelerine göre en usta Türk şair olarak gelmiş geçmiş Ali Şir Nevai'yi gösterenler var. Ali Şir Nevai biliyorsunuz hamse sahibidir. Yani beş tane mesnevi yazmış bir şairimizdir. Ben kendim söyleyecek olursam en çok sevdiğim genel anlamdaki Türk şairleri, evet Fuzuli'yi ben de söylüyorum. Şair Nedim, Nef'i, Şeyh Galip, Ahmet Paşa, Yunus Emre, Mevlana. Tanzimat şairlerimizden Namık Kemal Ziya Paşa, Cumhuriyet döneminden Mehmet Akif Ersoy, Yahya Kemal, Ahmet Haşim, Necip Fazıl, Faruk Nafiz gibi şairler benim en çok sevdiğim şairlerdir. Tekrar söylüyorum, ben gözlemime göre hareket ediyorum. Kesinlikle insan arasında görüş ayrımına yer vermem. Ortaya konulan sanata bakarım. Şair ve yazarların özel hayatına bakarak değerlendirme yapmayı pek sevmem. Evet, başka bir videoda görüşmek üzere.